Değerli izleyiciler, ilk başlığımızda da vermiştik. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hakkında soruşturma başlatılan şarkıcı Gülşen tutuklandı.
İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi. Sapıklığı oradan geliyor falan.
Şarkıcı Gülşen'in geçtiğimiz Nisan ayında verdiği bir konserde İmam Hatiplilere yönelik bu sözleri tepkilere neden oldu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı şarkıcı Gülşen Bayraktar Çolakoğlu hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan tutuklanmasına karar verdi. Gülşen'in savcılık ifadesi de ortaya çıktı. Savcıya verdiği ifadede olaya konu olan sözlerin 2022 yılında Ataşehir konserinde geçtiğini belirterek grubunda olan Miraç isimli arkadaşının lakabının imam olduğunu söyledi. Ayrıca arkadaşlarıyla şakalaştıklarını, bazı kelimelerin ise bir araya gelmesinden kaynaklı bir talihsizlik yaşadıklarını belirtti. Gülşen ifadesinde en yakın arkadaşımla yaptığım esprinin insanları kışkırtıcı bir şekilde yorumlanmasını kabul etmiyorum dedi. İstanbul 2. Sulh Ceza Hakimliği şarkıcı Gülşen Çolakoğlu'nun tutuklanması kararını, şüphelinin üzerine atılı bulunan halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etme suçunu işlediği hususunda kuvvetli suç şüphesinin varlığını gösterir somut delillerin mevcut olduğu, suçun yasal alt ve üst sınırı dikkate alındığında adli kontrol hükümlerinin yetersiz kalacağının anlaşılması, bu anlamda tutuklama tedbirinin daha uygun ve orantılı olacağı gerekçesine dayandırdı. Çıkarıldığı sulh ceza hakimliğince tutuklanan Gülşen'in Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevine gönderilmesi bekleniyor. Değerli izleyiciler, Gülşen'in tutuklanma haberinden sonra CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da Twitter'dan bir açıklama yaptı. Farklı hayat tarzlarına sahip gençlerin arasında uzun bir zamandır barış rüzgarları esmektedir. Amacını aşmış bir şarkıyı alıp gençlerimizi birbirine düşürmektir hedef. Biraz daha iktidarda kalmak için daha çok çalmak ve çırpmak için dedi Kılıçdaroğlu. Gençlere de seslendi ayrıca. Bu adaletsiz düzenin sonu geliyor. Sizleri kışkırtarak ve bölerek bu ülkeyi yönetmeye çalışıyorlar. Önümüzdeki seçimde sizler büyük bir rol oynayacaksınız dedi CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Diyelim.